Gidiyoruz. Çünkü ben elması buradan çıkarttım. Bir ilk elmasımı buradan çıkartmıştım.
Görmüştüm.
Nereden gördün?
Ne oluyor lan?
<laughs> Öyle lan. Ya oğlum böyle kamerada çok şey oluyor ya. Amına koyayım. Bana kamerayı büyüt dediler. Büyüttük. Ya şu kamerayı orta yapayım ben bari. Dur dur orta yapayım. Böyle olmuyor. Orta. Tamamdır ya. Bakayım. Aa, hakikaten güzel oldu. Tamam ya. Hadi bakalım. Nereden gideceğiz?
Burada geri yukarıya çıkıyor.
Ya oradan şey yap. Niye çıkamıyorum? Gel.
Yok, aynı yere gidiyor.
<laughs> Aynen. Aynı yere gidiyormuş. Gel. Şöyle bir gidelim. Gelme. Aa gel gel. Aha evet. Buralardan çıkartmışım işte elması. Kaz moruk. Buraları komple kaz. Hatta sen oradan kaz. Aa yok yok kazma gel. Buraya gelsene. Gel. Aşağı gideceğiz moruk. O yüzden şurayı bir kapatıyorum. Hatta şuraya bir tane meşale atayım da buradan bir şeyler doğmasın.
Aha.
Ne oldu?
Buralarda bir şeyler olmuş.
Ya oradan değil aşağı.
Daha da indi. Aha. Buradan yapacak artık herhalde. Şurada biri mi var?
Aa, bunlar redstone moruk. Oraya
Tamam diye bir ses geldi.
bir tane meşale atalım. Gel. Buraları komple kazalım moruk. Çünkü buralardan mutlaka bir şeyler çıkacak diye düşünüyorum.
Sen oraya ben buraya mı?
Ya. Oo anneni sikeyim.
Kömür, kömür. Kömür bilmem ne. Yarak kürek çıkıyor amına koyayım. Bir elmas çıkaydın. İyiydi ya. Ev zaten kömürden geçilmiyor. Hop. Sende durum nasıl İsmail?
Abi bir bok yok.
Kömür de yok.
Hiçbir şey yok.
Vay amına.
Sıfıra sıfır, elde var sıfır.
Mısır?
Nasır, nısır, masır.
Ben şuradan şöyle bir gideyim ya. Hop, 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 hop. Demir buldum. Sanki hiç yokmuş gibi. Ulan artık demir bulunca da sevinmiyorum lan. Böyle de şeyim ha. <laughs> Böyle de şerefsizim. İlk zamanlar demir diye götümü yırtıyordum amına koyayım. Şimdi demir buluyoruz. Aman demir mi? Gene mi demir?
Amına koyayım bir ton demir var ne yapacağım?
Ya o da var işte. Ondan diyorum ya zaten. Hep demir amına koyayım. Şuralar elmas olaydı. Ah. Elmas. Elmas yok mu? Aslında moruk acaba bir tık yukarı mı gitsek? Çünkü elmasların olduğu yerler öyle diyorlardı. Bir tık yukarı falan.
Olur. Ya gerçi bir tık gitsen ne olur, gitmesen ne olur. Zaten gözünün önünde gözükür.
Dur.
Ya yukarıda tavanda falan filan.
Burada şey sesi var. Ana demir. <clears throat>
Ya sikerim bir ton yeri kazdım buradan bir bok çıkmadı. Lan bari kömür verin amına koyayım.
Buralardan iskelet sesi geliyor. Anneni sikeyim. Uy. Hayır. Hadi. Oh.
Final stand ne lan?
Filan samp mı?
Final stand. Öyle bir şey diyor. İndiriliyor.
Bilmem.
Muymuş? Evveliyatını sikeyim, burada ne yapacağım ben ya? <laughs> Ya ananı avradını sikeyim. Merhaba. Yani buralar temiz. Seviyeyi <clears throat> bulduk arkadaşlar. O yüzden şöyle bir dikkatlice kazıyoruz. Çünkü çok tehlikeli yerdeyiz. Buralarda ölürüz yani. İsmail de o tarafa doğru kazıyor gördüğünüz gibi. Durum ne İsmail? Var mı bir şeyler?
Kömür çıktı, redstone çıktı.
O redstone'un çıktığı yerleri bir şey yap, araştır. Çünkü redstone'un olduğu yerde lav vardır. Lavın olduğu yerde de elmas vardır. Amına kodumun telefonu. Hah.
Burada lav sesi geliyor ama elmasın sesi yok.
<laughs> Kulu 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 diye ses çıkarması lazım elmasın. Gelmiyorsun değil mi? Gelmiyorsun değil mi? Şunu da bir açalım. Lan! Anneni sikeyim. <laughs> Anneni. Oğlum kıçım yanacak diye öyle ödüm bokuma karışıyor. Öyle böyle değil. Kömür var şimdilik. Hop. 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 Ay anana. Hop. Oh. Şuradan bir şey çıkmaz değil mi? Açının benim. Tamam. Korkuyorum. Aa. Çok güzel. Şöyle bir keseriz. Şöyle kesemiyoruz. Anneni sikeyim. Uy. <laughs> Durum ne İsmail?
Aynı tas aynı aman.
Redstone. Redstone olduğu yerde elmas vardır. Oy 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 oy. Yani resmen ateşle oynuyoruz. Şunun altına, hah. Şuraya da bir şey koyalım. Ah. Ha siktir. Oy, tü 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 tü. Gitti redstone'lar.
Moruk sende durumlar ne?
Demir buldum bir tane.
Demir buldun.
Ve mutlu son.
Hiçbir bok yok.
Elmas 1. Elmas 2.
Hadi canım.
Elmas 3. Elmas 4. Elmas 5. Elmas 6. Oo, elmas 7. Başka da yok.
Nerede olduğunu sorabilir miyim?
Niye?
<laughs> Ne demek niye?
İnanmıyorsun değil mi?
Evet.
Yok. Lan lapis su demiyor sana. Yok lan, bildiğin elmas 7 tane işte diyamant yazıyor.
Ben de bakabilir miyim?
Ben buldum.
<laughs>
Neye bakacağım oğlum? Buna koyayım bir dur da bir göstereyim. Aha. Elmas değil mi bu?
Hey, elmas.
Ha? Seni elmasla döverim bak. Elması vurayım mı sana? Kapatma lan. Lan oğlum ben onu ışık niyetine açıyorum.
Niye?
Orada bir boklar var, ben sana söyleyeyim bak.
Orada redstone var.
Önce biz o şeyin üstüne çıkak. Biri daha var, bir de sıkıp duruyor piç.
Aa.
Ha, şimdi elmasların oraya geldik işte.
Dur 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 dur.
Sıkıyor piç.
Ateş edemiyorum.
Görüyorum o ibneyi, vurabilirim onu. Ha, öldü.
Oo. Neyse hazır gelmişken.
Tamam lan şurayı.
Aa, altın.
Şurayı kapat. Şunları al.
Moruk. Bir saniye. Altınları da aldık. Uy, çok soğuk. Oo. Eyvah. Oy ananı sikeyim. Nerelere geldik? Böyle düşülüyor mu? Düşülüyor. Burada da ne var? Hoppa. Aa, İsmail şey buldum. Mine buldum.
Ne minesi lan?
Hani şu tahtalarla var yani.
Ha.
Vallahi billahi. Hop. Suyu da kestik. Demir de var. Her şey de var. Maşallah. Balta var mı? Çok güzel. Baltam da var. Madem baltamız var. Burayı ne yapıyoruz? Kazıyoruz. Anneni sikeyim. Uy. Üşüdüm.
Burada da başka bir sikim yok. İsmail.
Hı?
Hiç sesin çıkmıyor.
Konsantrasyon, uyku.
Uyku?
He.
Uyku önemlidir aga. Oy. Orospu çocuğu. Yani katıksız bir orospu çocuğu. Sen nasıl doğdun orada? Amına koyduğumun evladı. Allah'ım bir hikmeti havada duruyor amına koyayım. Burada bir boklar var. Aa! Aa! İsmail?
Hı?
Moruk. Ben burayı biliyorum. Biliyor muyum?
Ne?
Yok, bilmiyorum. Pardon. Yanlış alarm. Yok, yanlış alarm değil. Ben burayı biliyorum. Evet, ben burayı biliyorum. Burası bizim şey. Hani var ya moruk.
Moruk hepsi benziyor birbirine.
Yok yok. Işıklarım var. Aynen moruk. Bildiğin ışıklarım var.
Oğlum oraya kadar bağlandın mı lan?
Anneni avradı. Vallahi bağlamışım. Neyse madem buradayız demirleri alalım. Hoppa. Oğlum nasıl dolaştım ben öyle harbiden? Direkt buraya geldik aman okuyayım. Aynen. Oğlum sizi kömürle döverim yemin ediyorum. Ya get gavurun tohumu. Yok moruk, bunlar benim fakıl şeylere benzemiyor. Benim şeylere ama benziyor moruk. Evet. Benim koyduğum şeyler bunlar.
Ben bilmez.
Sen ne poh bilir? Sen elmas bilir. Elmas toplamayı bilir.
Oğlum 7'den elmas buldum. Sen daha hala konuşuyorsun.
<laughs> 7 de ne? Ah, ayağımı vurdum.
Tabii.
Benim yere benziyor ya. Beleş amına koyayım. Beleş odun. Koy amına sat gitsin ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık yani demirleri almaya tenezzül etmiyorum. Neden? Çünkü ya elmas bulmadım.
Niye kaç tane elmas buldun?
Yani elmas bulup duruyoruz ya, elmas arıyoruz. O kadar şeyimiz var. Demirimiz var. Onun için tenezzül etmiyorum yani. Yani elmas mı geldi? Aman. Pardon, elmas demişim. Elmas gelince yumulurum amına koyayım. Direkt.
Amma ve lakin demir.